Şimdi sizlere ameliyatsız burun estetiğinden bahsetmek istiyorum. Burada botoks ve dolgu yardımıyla burundaki e, bazı deformasyonların ve e, şekil bozukluklarının düzeltilmesini anlatmak istiyorum. Önemli olan burada botoks kullanarak burun üst kenarında, burun sırtlarında ortaya çıkan bunny lines dediğimiz tavşansı çizgilenmeleri botoksla tedavi edilebilir. Burun kanatları çok açık ve çok basıksa buradaki burun yan kenarlarındaki kasları botoksla tedavi ederek oradaki kanatların küçülmesini ve burun deliklerinin küçülmesini sağlayabilir. Burun ucundaki e, hafif düşüklüğü botoksla yine burundaki özel kaslara uygulama yaparak hafif kaldırabiliriz. Burada burundaki düşüklük ve e, burun deliklerinin büyüklüğü ve kanatların yaygınlığını botoks yardımıyla düzeltebilmekteyiz. Ayrıca bazen e, ameliyat sonrası ortaya çıkan burundaki çöküklüklerde, deformasyonlarda, e, burun sırtındaki e, asimetrilerde, özellikle burnun şu bölgesindeki kemer denen bölümlerde orayı da dolgu materyalleri buruna özel kullanarak düzeltip tamamen e, ameliyata başka bir şey ameliyat ama ağrı acı hissetmeden orada düzeltme ve de burun ucunda kalkmayı gözle görebilir. dört ay ile iki yıl gibi süren bir süreçte de bunu kullanabilirsiniz. Burun sırtında düzelme, burnun ucunun kaldırılması, burun kenarlarındaki kanatların daraltılması, burun deliklerinin küçültülmesi ve de burunda ortaya çıkan daha önceki ameliyatlara vesairelere bağlı ortaya çıkan deformasyonların düzeltilmesinde botoks ve dolgu yardımıyla ameliyatsız olarak e, burun estetiği yapılabilmekte. Herhangi bir ağrı acı yok. on beş yirmi dakikalık bir işlem sonrasında insanlar normal hayatlarına dönerek günlük yaşamlarını idame ettirebilirler.